Selamlar arkadaşlar, ben Resul ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale ve kupa kasmacağız. Bugün biraz arena kasmak istiyorum açıkçası. 20. arenaya kadar gelmiştim ben. Biraz kupa düşmüşüm ama toparlarız, sıkıntı yok. Bugün bu Splashyard destesini oynayacağız. Yani klasik seeok destesini, hepimizin bildiği. Evet, hemen başlayalım. Günümüzde bu destenin pek güzel eşleşmeleri yokmuş. Yani sebebini anlayabiliyorum. Her yerde tuhaf tuhaf herifler dolaşıyor. Garip garip şeyler var. Boss haydut falan var. Sıkıntı yani. Şimdi bu herifin rozetlerinde şey vardı. Neydi onun adı? Evet, şu an Mega Şövalye'nin adını unuttum arkadaşlar. Mega Şövalye vardı. O yüzden bir tık, evet, sıkıntılı bir maç olacak gibime geliyor. Şöyle bir kasırga ile toplasak. Eyvah. Abi, Mega Şövalyecileri bu yüzden sevmiyorum ya. Maçın başında bir basıyorlar Mega'yı. Zaten azıcık iksirin var. Burada aslında mezarlık basılırdı da basamayacağız değil mi? Evet, şu an bassak da o hasar vuramayız. Neyse, en azından bizimkiler iyi çevirdiler. Biraz bekleyelim. <clears throat> Büyük büyüsü ne bilmiyorum ama bu tarafa doğru atarsam öğrenirim. Bir buz büyücüsü atalım. Büyük büyüsü varsa öğreniriz. Yani zehir falan varsa. Yıldırım falan varsa zaten atmaz diyecektim, varmış. Aslında bir varil mezarlık yapasım var ama şu an henüz erken ya. Şu an sadece varil basalım. Çünkü yapabileceğimiz daha mantıklı iyi bir hamle yok. Derken bir tane vurdu. Neredeyse öne geçtik diyeceğim. Arada 100 fark var. Şu an iksir dolu beklemek istemiyorum. Rakip de hamle yapacağı benzemiyor. O yüzden şöyle bir şey bırakacağım. Yavru ejder bırakalım. Evet. Önce şöyle bir kafes. Sonra şövalye. Ah be, şövalye yetişmedi. Her neyse ama bayağı kartlarımız bitti. Bitti mi? Birikti. Rakibin de Tesla'sı da yıkıldı. Geldi zehirde. Let's go. Hadi beyler. Hadi buzcu. Buzcu adamım benim. Ah be, Tesla atmasaydı o kuleyi alırdı bence bizimki. Şimdi buradan sadece zehir döndürerek maçı alabiliriz.
Alev topunu kaçırdı herif. Sadece deste dönsün diye attım bu arada onu. Şöyle önden bir basalım. Ya, Mini Pekka ile şaka olmaz beyler. Ciddi diyorum, Mini Pekka ile şaka olmaz. Evet geldi. Yine gözümün nuru. Mega şövalyecilere karşı böyle tuhaf oynamanız lazım beyler. Aksi takdirde kazanamıyorsunuz çünkü maçları. Kartlar birikti ama Mini Pekka bozdu beni. Şöyle bir yeni bir şövalye atalım. Bu desteğe Splashyard denmesinin sebebi bir buzcu var, bir şey var. Bir de yavru ejder var. Yani çok az hasar veren kartlar var derken maçı aldık bile. Hemen emojimizi atalım. O yüzden de böyle azıcık azıcık hasar vererek kartları öldürüyor. Bu destenin olayı zaten 1x'te savun, 2x'te işini bitir. Evet, 10 tane de elmasımız varmış, alalım. Elmas, taş, ne boksa işte. Evet, devam edelim. Hiç durmaya gerek yok. Karşımıza One 972 diye birisi geldi. Ve sanırım Cadı Evrimi oynuyor olabilir çünkü. Evet, Cadı Evrimi oynuyor. Beyler sıçtık. Ya bu desteğe en anti olan evrim. Çünkü az önce de anlattım. Destede hasar veren kart yok. Şöyle çevirelim. Tamamdır. Geri çekeceğiz mecbur. Tamam, buzcu halleder onu. Baksana abi, öldüremiyor. Buzcu bir tane daha sıkaydın olmuyor muydu ya? Ölmedi de lan, artık öl. Allah Allah. O yüzden sevmiyorum cadıyı ya. Ölmüyor. Ya bu destenin eşleşmelerinin kötü olmasının sebeplerinden biri de bu işte. Evrimli cadı. Evet geldi. Gözümün nuru. Nasıl kazanacağız? Bu maçı hiçbir fikrim yok. Az önce elim kötü geldi bu arada. Şöyle bir zehir atsam. Diyeceğim de yok. Yok abi, imkanı yok. Tersten ona zaten hiçbir şey yapamayız. Hadi hazır cadıya odaklanıyor. Ama cadıyı vurun. Tamam, bir kerelik kurtulduk şimdilik. Şöyle bir varil ile onu temizleriz. Tamam, 2x'e giriyoruz. Çok rahat edeceğiz. Of, anladınız işte. Şöyle bir kasırga ile onu öldürebilir miyiz lan? Öldüremedim. Ne? Mega şövalye. Beyler sıçtık. Gerçek anlamda sıçtık. Çünkü evet, tutabilecek hiçbir kartım yok şu an.
Bir şövalye basalım en iyisi. Şöyle bir varille öldürelim hemen onu. Mezarlıklara acilen başlamamız lazım. Ama oradayken hiçbir şey yapamayız. Aha. Ama yok, vuramayacak ki. Yani bu hasar hiçbir şekilde yeterli değil beyler. Rakibin atak kartı var mıydı lan, onu bile görmedim ben. Eyvah. Eh, tamamdır. Yine bir şekilde kurtardık kendimizi ama evrimli dart bayağı bozdu bizi. Basacağım mezarlığı ama evet, kaybettik beyler. İyi oyunlu demek yok tabii ki de böyle heriflere. Böyle heriflere iyi oyunlu derseniz beyler daha fazla götleri kalkar. Sakın demeyin o yüzden. Mega şövalyeci falan geldiyse karşınıza maçı götürebildiğiniz yere kadar götürün. Rakibin büyük büyüsü yoktu galiba. O yüzden şöyle bir şeyler denemek istiyorum. Ya bizim kartlar da ne zaman neye vuracağı hiç belli olmuyor ya. O kadar belli olmuyor ki inanamazsınız. Oha! Bizim kartlar bir şey öldürdü beyler. Yani milyarda bir olacak bir şey herhalde bu. Yok yok, ciddi diyorum, kaybettik biz. Orada o mezarlığı atmayacaktık ya. Orada maçı sattık. Tersten de saldıramıyoruz ki. Rakip izin vermiyor. Yani az önce de dediğim gibi götürebildiğim yere kadar götüreceğim bu maçı. Buzcu artık sık ama ya. Al işte geldi. Yok abi yok, bizimkiler vallahi öldürmek için hiçbir çaba sarf etmiyorlar. Köprüden basacağım artık mezarlık ama yok, yine köprüde kesti. Varil belki şeyler varil. Yok abi, imkanı yok. Zehir falan atalım bari, ne yapalım. Yani rakip o kadar anti ki ben oturup böyle şey yapsam, hile açsam yine kaybederim beyler, öyle söyleyeyim. Çeviremeyiz de buradan maçı. Hiç değilse evet, bitti maç.
Kendi yeteneğiyle yenmediğini de belirttiğimizi söylemek isterim. Of, böyle heriflerden harbi nefret ediyorum ya. Ya yapacak bir şey yok. Destede yıldırım olsaydı ama maç tamamıyla bize dönerdi. Çünkü yani maçı sadece tek bir şey bozuyor, o da evrimli cadı. Bol şans. Böyle bol şanslara güvenmeyin beyler bu kupalarda. Yani eğer böyle küresel seviyesine çıktıysanız beyler, orada tanıdığınız herifler kalp atıyorsa yani güvenli de bak kesin gay destesi oynuyor. O kadar kalp attığına göre. Evet bak kesin oduncu balon. Ne yapıyor oğlum bu? Domuz musun oğlum sen? Bir şey diyeyim mi? Ben mezarlığı basacağım buna. Neden olmasın yani, basılır. Evet, Goblin ne güzel bir tank yani sonuç olarak. Bizimkini de öldürelim. Bu herif böyle maç boyu emoji atacak değil mi? Yani ne kadar rahatsız edici bir şey olduğuna inanamazsınız beyler. Ya şurada sessiz o amına koduğumun emoji. Susmuyor ki pezevenk. Eyvah lan. Bas lan mezarlığı o zaman. Abi yok, bizim mezarlık vurmuyor ki ya. Ya bir tane ayıp olmasın diye vurdu derken. Çek artık. Ya abi. Kasırga neyi bekliyorsun ya? Al işte bir bu eksikti. Ya bak kasırgayı atıyorum. Balonun öne geçmesini bekliyor. Hay iksirim doldu orada lan. Göstereceğim. İksirim doldu orada benim. Eminim oğlum iksirim. Konuşamıyorum ben. Orada iksirimin dondu. Ya bir sus amına kodum. Allah Allah. Sabah sabah bana ağzımı bozdurtuyor. Basacağım bu arada ben yine mezarlığı. Yok. Zehir olmadan vurmaz beyler. İmkanı yok zehir. Şöyle balon kasırga hadi ya. Aha. Kasırga ilk defa doğru şey yaptı. Doğru şeyi çekti.
Bu bir dönüm noktasıdır efendiler. Hadi beyler devam. Devam devam, hiç durma hiç durma. Bas mezarlığı da. Harikayız. Let's go. Hala atıyor mu bu emoji? <laughs> Ne oldu lan? O kadar emoji atıyordun. Ben dedim beyler gay destesi oynuyor diye. Ben böyle herifleri gözünden tanırım. Gerçi gözünü görmüyorum şu an ama neyse, anladınız siz. Şu an keyfim yerine geldi beyler. Splashyard harbi çok güçlü deste ya. Evet devam. Can. Can Türk mü lan acaba? Bol şans diyelim Can'a. Bir de şöyle kalp atalım. Türkse eğer. Aa evet Türkmüş. Aynı anda attık lan. Hypnos emojisini atsam acaba tanıyor mu? Ya, tanıyordur muhtemelen de. Emojisi yoktur. Türkiye'de Clash Royale oyuncusu olup da Hypnos'u tanımamak ne bileyim abi. Şöyle bir kafes atalım. Aslında varil atsak daha ucuza savunabilirdik. Hem belki atak da yapar. Aa. Şöyle bir kasırga. Tamamdır. Sıkıntı yok. Güzel başladık. Hatta belki mezarlık da basabiliriz lan. Şu an kârdayız bence. O yüzden şöyle bir mezarlık. Güzel. Uy, iyi vuracağız. Hem de baya baya iyi vuracağız. Bu arada baya iskelet birikti çünkü. Şöyle bir sayı... Ben Türkçe konuşamıyorum beyler. Size bir itirafta bulunacağım. Ben Türkçe konuşamıyorum. Şu cellattan bir kurtulalım önce. Güzel lan. Çok iyi başladık maça aslında. Ya başladık diyorum da maçın yarısına geldik aslında. Her neyse. Arkadan tekrardan çıkalım. Ha. Onu geçemeyiz beyler. Onu geçemeyiz. O yüzden şövalyeyi orada yem olarak bırakacağım. Yani imkanı yok benim şu an onu geçmemin. Muhtemelen cehennem ejderimin değil, ejderinin evrimi var. Onu test et. Of. Ben niye iki videodur konuşamıyorum ya? İki değil üç videodur aslında. Ya, konuşamıyorum işte ya. Şöyle bir mezarlık basalım. Aa, tahmin etti ama cellat attı. Cellat harbi çok sıkıntı ya. İskeletleri çok iyi temiz. Beni kızdırdın Can. Yakışmadı bu.
Şöyle bir varil atalım. Şöyle toplayalım. Tamam, buzcu hepsini halleder. Buzcu vurdurmazsın onu değil mi? He, vurdurmazsın yani. Aa, Goblin kafesi. Ya, helal lan sana. Beni asla yarı yolda bırakmıyor ha. Ben salak gibi atmadığım sürece. Aslında burada basmayacağım ya. Mega şövalye falan atar kesin bu yine. Aynen. Yani çok iksir kaybederiz, o yüzden atmadım. Şöyle bir varil atmalıyım ama. Onun yerine zehire dönelim arkadaşlar. Aradaki farkı ne kadar açabilirsek o kadar iyidir. Aa, maç boyunca ilk defa attı bu arada. Eyvah. Buzcu öbür tarafa gitti. Öbür tarafa gitti ama diğer tarafı da savundu. Şöyle ana kulemize çekelim. Ben daha önce de hiç böyle kasırga atmadım bu arada. Nasıl böyle iyi atabiliyorum acaba? Hadi beyler. Alın o kuleyi be. Size güvendim bakın. Şey attım. O kadar kart attım. Yarı yolda bırakmayın beni. Tamam, bir zehir daha döndürürsek bitiyor bu maç. Can, sen de böyle desteler oynama bir daha kardeşim. Tamam mı? Çok üzdün beni. Ben de senin Türk bir kardeşinim. Gerçi sen Türk müsün onu da bilmiyorum ama. Neyse. Anladın sen işte. Lütfen lütfen böyle desteler oynama dostum. Her seni seven bir ailem ve kız arkadaşın var. Yani muhtemelen. Evet, muhtemelen para çıkacak bundan. Uf, nasıl da biliyorum be. Bu arada bu sezon şey açmayı düşünüyorum. Eğer başarabilirsem Dart Goblin evrimini açacağım arkadaşlar. Şu iki evrim parçasını almayı da başarabilirsem. Çok güzel olacak vallahi. Şimdi bu herife hiç bol şans demeyeceğim, yabancı biri çünkü. Hayda. Umarım evrimde değildir. Ya eğer evrimsizse o cadı hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Bunun sebebini anlamadım. Onu neden attığını anlamadım. Şöyle bir zehir basalım. Öldüremeyecek çünkü onu salmaz muhtemelen. Şöyle de bir varil ile ikisinden de kurtuluruz. Ah be, varil geriye dönmeseydi iyiydi.
Şöyle bir yavru ejder atalım. Evrimli cadı sürekli can dolduruyor. O inanılmaz sinir bozucu. Benim şövalyede zaten böyle iskeletlere özel bir fetişi var. İskelet görünce dayanamıyor yani böyle. Ona vurmak zorunda. Şu şekil yok, yapamayız. Yapamayız. O kadar ekstrem oynamaya gerek yok beyler. Adam gibi oynayalım maçımızı işte. Şöyle bir varil atalım. Ana kuleyi açamayacağız zaten. Boş verelim en iyisi. Buzcuyu vurdurmaz. Zehir atmayalım. Zehir öldürmeyecek çünkü. Sonra yine atakta kullanacak onu. Neyse şöyle bir şey atalım. Ben niye yavru ejderin ismini sürekli unutuyorum ya? Gerçekten yavru ejderin ismini unutuyorum ben. Şöyle bir zehir basalım en iyisi. Güzel, aldık ilk kuleyi. İlk kuleyi diyorum da öbür kuleyi alamayacağım muhtemelen. Splashyard'da iki kule ya da ana kuleyi almak bence çok zor. Çünkü <laughs> rakip köprüden mini pekka attı lan. Çünkü bir kuleyi alınca ana kule açıldığından vuramıyorsa <laughs> hemen de kudurmaya başladı. İyi oyundu. Şimdi bunu iyi anlamda da demiş olabilir, kötü anlamda da demiş olabilir. Bilemiyoruz işte. O yüzden ne yapalım biliyorsunuz mu? Gelin mezarlık atalım. Daha vuramayacak ama. Olsun, yine de atmış olmak için atalım biz. Ne inatçı çıktılar. Neyse boşver. Bence yine iyi oynadık. Ya daha doğrusu rakip mal gibi oynadı. Aynen aynen, iyi oyundu dostum, iyi oyundu. Ben herkese bu emojiyi atıyorum bir kere dostlar. Çünkü kazandım yani. Her neyse, bakalım yeni ödülümüz neymiş. 8500 TL. Evet, güzel. <coughs> Bir maç daha mı atsak ya? Sanki video biraz kısa oldu. Bu deste çok hoşuma gitti ya. Ben bir maç daha atacağım öyle. Kazanmak, kaybetmek şu an çok umurumda değil. Rozetlerinde şövalye, paket ve goblin kafesi. Eyvah. Şöyle açabilir.
O nasıl oraya gitmedi ama ya. Baba hemen sesim gitti şu an beyler. Şey atıyor. Şöyle kafes ile şey atmak istiyorum. Mezarlık atmak istiyorum ben. Evet, rakip sıkıntılı bir tık. Şöyle bir kafes ile her şeyi telafi edebiliriz ama. Fişekçiyi az önce elinden çık. İnici deprem. Birinci depremde şövalye var mıydı lan? Yok, birinci deprem değil. Domuzcuk da olamaz. Domuzcukta yakın dövüş yok çünkü. En iyisi şöyle bir emoji atalım. Anlamadım ben bu herifin ne oynadığını. Şöyle arkadan en iyisi bir atak toplayalım biz. Biraz fazla geriden bıraktım ama neyse. Şimdi biraz bekleyeceğim. Doğrudan hamle yapmak istemiyorum. Şöyle yakın. Yani şu şeyin ne kadar rahatsız edici bir şey olduğuna inanamazsınız beyler. Hop. Yine şey atabilir diye. Evet, atacak yani belli. Vurdurtmayın ikinciyi. Hep eşit ilerliyoruz şu an ha. Benim attığım muhtemelen hiçbir mezarlık vurmaz. Her neyse. 2x'e girdik işte. Ben gerçekten bu videodan sonra gidip Türkçe öğreneceğim beyler. Yani Türkçe benim ana dilim olmalı ama ben konuşamıyorum. Şöyle bir mezarlık. Aa, yavru ejder vurdu. Evet, onu tanklayamayacağız mecbur. Şöyle şey atalım en iyisi. Ya ben de yerinde olsam deprem atmazdım orada. Acaba interneti mi gitti şey yaptı orada. Neyse, zehiri bırakalım biz. Şu an iksirimiz bitiyor ama bayağı iyi geliyoruz. Derken orada o varken atak yapmam şu an. Şu taraftan şey bırakalım en iyisi. Şöyle ortaya çekelim bir de. Tamamdır. 2-3 zehir dönsek bitiyor bu maç. O yüzden hemen atalım zehrimizi.
Hemen eritelim onu. Ya bu deste herhalde böyle domuzcukla şey binici karışımı bir şey. Binici deprem bilmiyorum. Her neyse. Bu maçı alacağız. Evet, bitti bu maç. İyi oyundu diyelim ama bu herifin destesi güzel deste. Evet, az önce herkese tac emojisi atacağım dedim. Şimdi şey yapmıyorum. Her neyse. Bugün eğer doğru saydıysak, matematiğim beni yanıltmıyorsa dostlar, 5 maç attık. Bu maçlardan galiba bir tanesini kaybettik sadece. Ama onun dışında video gayet güzeldi. Splashyard gerçekten son zamanlarda pek iyi eşleşmeler almasa da bence halen gücünü yitirmemiş ve halen sapasağlam bir deste arkadaşlar. Oynayacaksanız yani bu metada tavsiye etmiyorum. Oynayacaksanız da zehir yerine yıldırım falan atın. Yani çünkü cadı gerçekten çekilmiyor dostlar. Her neyse, bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.